Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalına hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugün sizlere daha çok yeni başlayacak olan arkadaşlara, bu hobiye ilk defa yapacak olan arkadaşlara bazı terimleri, bazı ekipmanları sıfırdan, en baştan öğretecek şekilde sizlere bir içerikler hazırlamaya çalışacağım. Ben bu seriye Sıfırdan Bilgi Serisi adını vereceğim ve size yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza yararlı bir şeyler anlatmaya çalışacağım. İlk bahsedeceğim ekipman ise akvaryuma eğer yeni başlayacaksanız büyük ihtimal arayışlar içindesiniz. Ekipman arayışı içindesiniz, akvaryum arayışı içindesiniz. Peki akvaryumda hava motoru gerekli mi? Yani kullanılması gerekiyor mu? Hava motoru ne işe yarar? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım size. İlk önce arkadaşlar benim elimde mesela şu elimde bir adet şöyle göstereyim. 3 watt gücünde bir hava motoru mevcut. Şimdi hava motoru normalde şuralardan bir yerden şu altında arkadaşlar sünger gibi bir yer var. Buradan havayı çekiyor motor. Burada hava hortumu vasıtasıyla, yani şöyle bunu uzatmalı olduğunu düşünün. Şu şekilde daha çok uzun olduğunu düşünün hortumu. Akvaryuma hava vermek amacıyla tasarlanmıştır. Peki hava motoru olmadan akvaryum kurulur mu? Tabii ki kurulur. Bunun yerine pipo filtre olsun, iç filtreler olsun, hava motorunun ihtiyacını, hava ihtiyacını karşılayacağı şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bahsedeyim. Hava motoruna normalde neler yapabilirsiniz? Hava motoruna suya hava vermekten ziyade mesela Hamburg filtreli sumplu akvaryumlar var. Sump'taki yani şu motorlu filtredekinin görevini görüyor. Hava yardımıyla su aktarıyor sumpa. Yani pis suyu aktarıyor arkadaşlar. Ya da işte görsel değirmen şeklinde aparatlar var. Akvaryumumuzun tamamıyla görseline odaklanacak şekilde bu değirmenli apartmanlara hava vererek görsel şölen elde edebiliyorsunuz. Ya da hava taşı yardımıyla yine görsel olarak olacak şekilde akvaryumuza hava veriyorsunuz arkadaşlar. Hava motoru olmadan da akvaryum kurabilirsiniz. Ama eğer kurarsanız belli başlı canlıları seçmek zorundasınız. Mesela Japon balığı. Japon balığı normalde ya da bettalar normalde bir havaya ihtiyaç duymazlar. Çünkü suyun yüzeyinden havayı zaten kendileri alırlar. Siz hava motoru yerine küçük bir şelale filtre ya da bir iç filtre kullanarak suyun sirkülasyonunu sağlayabilirsiniz. Hava motoru yavru tanklarında genelde kullanırız. Neden kullanırız? Çünkü yavruları şelale filtreler ya da iç filtreler yorar. Biz bunun yerine pipo filtre ile hava motorunu bağlayıp yavruların daha sakin suda boylanmasını isteriz arkadaşlar. Yavruları yormayacak şekilde hava akışının olmasını isteriz. Veya Atıyorum işte karantina tanklarında yine hava motoru kullanırız. Hasta balığı yorulmayacak şekilde az önce de söylediğim gibi sadece suya hava vermek amaçlı hava motorunu kullanırız. Hava motorunun normalde fazla bir etkisi yok. Yani sizin tamamıyla görselinize kalmış bir şey. Şimdi ilk defa eğer hobiye başlayacaksanız ve büyük ihtimalle ucuz yollu bir hava motoru alacaksınız. Eğer ucuz yollu bir hava motoruna kaçarsanız da sesinden, titreşiminden, evdekilerden sürekli olarak laf yersiniz. Zamanında bizlerin de yediği gibi arkadaşlar. Eğer ki bütçeniz durumunuz uygun, yani ses yapmasın, titreşim yapmasın derseniz de o zaman daha yüksek ücretli hava motorlarını almanız gerekiyor. Bu şekilde belirtelim. Sıfırdan bilgi serisinde bugün konumuz hava motoruydu. Umarım sizlere yararlı bir içerik olmuştur. İkinci konumuz da bir sonraki videoda yine büyük ihtimal yarın ya da bir sonraki gün size çekmiş olacağım. Sıfırdan bilgi serisiyle yeni başlayan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi birçok bu hobiyi yapan arkadaşlarımız eğer benim gibi tecrübeliyse diyeceksiniz ki bunu bize neden anlattın? Arkadaşlar herkes akvaryum hobisini tam anlamıyla bilmiyor ya da işte sizin gibi tecrübeli değiller. Yeni başlayan arkadaşlar da özellikle Facebook gruplarında görüyorum. En küçük bilgiyi bile bilmedikleri için soruyorlar ki sormaları gayet normal. Bizim de bunun cevabını vermemiz boynumuzun borcu diyerek bu seriyi başlatmış oluyorum. Arkadaşlar eğer sizlerin merak ettiği herhangi bir konu varsa bana akvaryumsaati@gmail.com adresinden her zaman ulaşabilirsiniz. Yorum atarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Hiç sıkılmadan en küçük bilgiyi, en basit bilgiyi bile sizlere anlatmaktan muhteşem onur duyarım. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.